Keşmir'de sabah olmuştur şimdi. Kırağılar çiçek yanılgısıyla baygındır bahçelerde. Varlık ve yokluk güneşle vururken daha yeni bir zamanda kaldığımız evin duvarlarına, gitmemiz eskimemişken özlüyoruz tekerlekli sandalyede hep bizi beklemiş gibi yapan anneyi. Yeşil ve kırmızı yünler içinde sıcak, bahçelerde kırağı, çiçek olmaktan ne kadar uzak, kökleri yok, toprağın bedeninde beyaz ve çıplak. Anne sandalyeden bir yün iplik sarkıtıyor, güneşi berkitiyor. Evin odalarında asma kilit, açılsa kapılar dökülecek merdivenlerden iyi bir rüya. Hayra yorulmuş hayat, evin geçmişindeki şehit, dağları ve gölü sisleyen, durmadan rüyalar üfleyen, üfleyen, üfleyen bir buhurdan olmaya devam edecek. Kırağı, bahçe, gündüz ve gece, görmediğimiz, tatmadığımız bir zamanla çözüyor bizi. O rüyadan bu rüyaya sabitliyor ruhumuzu. Keşmir'de sabah olmuştur şimdi.